Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda 48 seviye olan takipçi hesabını inceleyeceğiz. Günlük girişlere baktığımızda hesabımız daha henüz 45. günlük giriş ödülünü alıyor. Yani 45 günlük bir hesap. Şimdi hesabın içerisine girdim. Hesabın içerisindeki kahramanların kalıntılarını düzenlemeye çalıştım. Zaten çok fazla kasılmış bir kahraman yoktu. Şimdi arkadaşlar bu hesabı nasıl kullanması gerekiyor? Neyi kasması gerekiyor? Hangi zindanlarda zaman harcaması gerekiyor? Bunları yaparken neye dikkat etmesi gerekiyor? Bu hesabı iyisiyle kötüsüyle sizlerle birlikte eleştireceğiz. Şimdi hesabın içerisinde yapmış olduğum değişikliklerden bahsedeyim sizlere. Kahramanların kalıntılarını elindeki mevcut kalıntılar ile güzel oranlar yakalamaya çalıştım. Şimdi kullanacağı yere göre hesabın içerisine baktığımız zaman İnsan yiyen var. Bu çok güzel bir şey. İnsan yiyenli hesaplar devamlı 1-0 öndedir. Çünkü bir acı sorumlusuna ölümsüz takım yapacak ileride. Yani insan yiyen de zaten kasmış ama şimdi ölümsüz takım olmadığı için biz bu insan yiyeni zindanlarda kullanacağız. Onun için birazcık isabet kasmaya çalıştım. Mevcut kalıntılar ile bu kalıntıları kuşandım ama aslında 12'ye 16'ya da atabilir de 12'ye hepsini atsın. Özellikle şunları bir 12'ye atsın. Sonrasında daha iyi kalıntı gelmez ise bunları 16'ya da atabilir. Daha iyisi epik, efsanevi 5 yıldızlı güzel kalıntılar gelirse de onları 12'ye 16'ya atıp bunlarla değiştirir. Ancak insan yiyende zindanlarda kullanacağız. İnsan yiyende isabet önemli. HP, defans ve hız önemli arkadaşlar. Zindanlarda kullanacağımız için isabet önemli. Onun için bu kahramanı zindanlarda kullanacağız. Çünkü A2'sinde bir dönüş metre boşaltma, A1'inde atak azaltma var. Avantaj olarak da öldürülemezlik, dezavantaj bloklama 5 turda bir. Oldukça güzel zindanlar için de kullanılabilecek bir kahraman. Yani ölümsüz takımını yapana kadar bunu zindanlarda kullanacağız. Zaten kasılmış. Şu anda zaten zindan 5 kahramanı zor bela çıkartacağız hesapta. Ve ikinci olarak düzeltmiş olduğum mezar nöbetçisinin isabeti filan biraz daha güzel hale getirmeye çalıştım. Hızı biraz daha iyi olsun dedim. Yani HP defans odaklı bir kahraman yapmaya çalıştım. Tabii ki can çalma setleri olsaydı direkt mezar nöbetçisine can çalma seti de kuşanırdım. Çünkü klan boss'a da iyi kötü, yani ne bileyim normal boss'ta, acımasız boss'ta da hasar çıkarsın diye ama can çalma setleri yok. Evet, Kayle'ın kritik oranı güzeldi. Ama kritik demeci kötüydü. Ben bunu biraz daha düzeltmeye çalıştım. Yine can çalma setleriyle atağının, kritik oranının, kritik demecinin biraz daha iyi hale getirdim. İsabet çıkmadı maalesef.
Elindeki kalıntılar kısıtlıydı arkadaşlar. Ama yine şu şekilde de bence Kayle güzel hasarlar vuracak. Tamam, zehir veremeyecek ama A2'si ile rakibi indirebilecek. Eczacısının hızını, elindeki en iyi hız kalıntılarını eczacısına kullandım. Kritik oran birazcık düşük kaldı ama olsun. Gerçi eldiven kritik oran 4 yıldızlı, bunu yükseltebilir. Ve güzel de hızlara verdi. Bence bu seviye bir hesapta 142 hız, 242 hız oldukça güzel. Eczacının da güzel iş yapacaktır. 60'a atsın kesinlikle. Kraliyet muhafızını kuşanmadım. Kendisi kuşanmış. Sadece birkaç tane kalıntısını aldım. Onun yerine idareten şimdilik kalıntı kuşandım. Yani bunu da kritik oran, kritik demet şeklinde, HP ve hız şeklinde isabet olursa da olabilir. O şekilde kuşanacak 60'a attığında, ki 60'a atsın kraliyet muhafızını. Ronda'yı kesinlikle 60'a atsın. Ve Geyik Şövalyesini 60'a atsın. Şu kahraman da güncelleme geldi. Bunu da 60'a atıp kullanabilir. Ancak bu hepsinden önce, bu 4 60'a atsın dediğim kahramandan önce kesinlikle Melga'yı 60'a atsın arkadaşlar. Çünkü hesapta bir canlandırmacı yok. Canlandırmacı olmayan bir hesap. Ejderhanın 20. bölümünü geçemez ama şu seviye bir hesabın canlandırmacısı olmuş olsa kasılı bir şekilde kesinlikle Kayle ile mezar nöbetçisiyle, insan yenle, eczacı ile 20. bölümü zor da olsa uzun da sürse geçer. O yüzden kesinlikle canlandırmacı şart ki Melga bence güzel bir canlandırmacı. Bunu da kuşandım. Ekstra tur veren setler de kuşandım. Tabii ki kasılı olmadığı için HP ve defans barı oldukça düşük. Erken ölebilir bu seviyede ama bunu 60'a atsın. Çünkü canlandırmacıya ihtiyacı var ve şu an 45 günlük bir hesap. Drakes almasına da yaklaşık 180 günde mi geliyordu? Yani uzun bir süre var. O yüzden kesinlikle Melga'yı kasmaya başlasın. Drakes gelse de yine kullanır. Melga birçok yerde de iş yapıyor bildiğiniz gibi. Bunu kassın. Şimdi birazdan yine ejderhada kullanacağız 40 seviye haliyle. Bunu 60'a atıp ustalığında açtığında çok çok daha rahat bir şekilde ilerleyecektir zindanlarda. Yani şu an en önemli kahramanı canlandırma eksiği bence şu an. Bunu kesinlikle 60'a atsın. Sonrasından Ronda'yı kassın. Sonrasından Kraliyet Muhafızını. Sonrasında Geyik Şövalyesini de kasabilir. Şu arena için şu kahraman da kasabilir ama ilerleyen boş bir zamanda unutmaz Aux'ta kassın. Güzel bir epik kahraman. Bu da atak kırıcı. Hesapta çok fazla atak kırıcı var ama <laughs> canlandırmacı bir tane varmış veya diğer farklı özellikleri olan kahramanlar çıkmamış. Ama atak kırıcılardan yana sıkıntı çekmeyecek bir hesap. Atak kırıcı da gerçekten de bu oyunda tüm bölümlerde önemli. Yüksek Katun'u şu an kasmakta acele etmesin. Öncelikli olarak göstermiş olduğum kahramanları öncelikli şekilde kassın. Evet arkadaşlar, mahzende de baktım ben, bir şey yoktu. Hesap biraz zayıf bir hesap. Umarım güzel kahramanlar çıkartır.
Evet, görmüş olduğunuz gibi ama yani şu an her şeyden önce bu hesabın ejderha yuvasına odaklanması gerekiyor arkadaşlar. Ejderhaya baktım ben, 15'te mi dönüyormuş, 14'te mi, öyle bir şey. Seviyesine göre güzel, yani iyi gelmiş bu bölüme kadar ama bundan sonra düzeltmeler yaptık da ufak da olsa etki eder. Mesela örnek veriyorum 16'da kalmış. Bir girelim mi? Girmiş olduğu takım böylemiş. Canlandırmacı yok. Yani bu canlandırmacı olmadığı için de sıkıntı yaşayacak. Evet, şöyle yapabiliriz. Yavaş yavaş keseriz ama sonuç itibariyle keseriz. Evet, şunu şuraya atalım. Şöyle şu zindanlardan mı veriyordu? Evet, müttefik HP zindanlarda veriyordu. İnsan yeni koyalım. Evet, canlandırmacımız 60 olmuş olsaydı şu an kesin garanti bir şekilde geçerdi ama bilmiyorum. Kraliyet muhafızını kastığında, Ronda'yı kastığında bunlarla bu turları seri geçer. Şu anki elindeki kahramanların vuruş hasarı zayıf kalacaktır. Uzun sürer ama yine geçecektir arkadaşlar. Evet, hesap 45 seviyede. Zaten çok bir şey beklememek gerekir 45 seviye bir hesapta. Evet. Bakalım toparlamış olduğumuz kalıntılar iş yapacak mı? Kahramanlar iş yapacak mı? Görüyoruz arkadaşlar. Kale'ın vuruş hasarı bence güzel. Şu an herhangi bir şekilde rakibin defans azaltması da yok. Yani vuruş hasarı güzeldi. Şimdi bakıyoruz. Evet, ilk başta canlandırmacımız gidecek. Çünkü söylemiş olduğum gibi onu her şekilde 60'a atması gerekiyor. HP kalıntıları güzel kuşandı. Onları sadece de kalıntılarını da 16'ya attığında canlandırma yapan kahramanımız rakipten müttefiklerinden önce ölmeyecektir. Arkadaşlar, müttefiklerinden önce ölen canlandırmacı zaten canlandırmacı vazifesini yerine getiremez. O yüzden elinizdeki en iyi HP hız odaklı yenilenme setleriyle, can iyileştiren setleriyle filan kuşanacağınız kahraman kesinlikle hesabınızda bulunan canlandırmacı olması gerekiyor. Evet, şu an 40 seviyede ve oldukça da düşük HP'ye sahip, oldukça düşük defansa sahip haliyle belki baş patronu bile görmeden şu turda ölebilir. Yine de bakalım. Evet, bu bölümü Ejderhanın 20. bölümüne ilerlemek için söylemiş olduğum gibi canlandırmacı şart. Bir bu hesapta değil, sizin hesapta da şart arkadaşlar. O yüzden siz de hesabınızda Drakes'i almamışsanız, Drakes'ten önce çıkartmış olduğunuz bir epik kahraman var ise onu kasın. Drakes'iniz varsa Drakes'inizi kasın veya hem Drakes'iniz yok hem de bir çıkartmış olduğunuz canlandırmacı yok. Referans hesaplarında kastığınızda 3 tane referans hesabını 10 seviyeye mi getirdiğinizde öyle bir şeydi galiba. Oradaki epik kahraman veriyor ve o epik kahraman canlandırmacı. Zaten onunla ilgili de bir video, rehber videosu hazırlamıştım. O da gayet başarılı bir canlandırmacı. Yani onu almaya çalışın bir şekilde. En kötü ihtimalleri söylüyorum.
Ve almış olduğunuz o canlandırmacı da size Ejderhanın 20. bölümünü geçirecektir. Zaten Ejderhanın 20. bölümüne geçmiş bir hesap, kalıntıları Ejderhanın 20'sinde arayan bir hesap. Kısa sürede arkadaşlar, buna adınız kadar emin olabilirsiniz. Kısa sürede her şeyini toparlayacaktır. Kalıntı düşürdükçe, oradaki güzel kalıntılarını hasarcılarına, iyileştirmecilerine kuşandıkça hem Clan Boss hasarı aynı zamanda Clan Boss takımı yapabilecek, hem de arenada güzel hız takımları, hıza uygun kritik oranlı kritik demeçli güzel hasarlı takımlar elde edebilecek. Örümcek yuvasının sorunu da orada. Ateş şövalyesinin sorunu da orada. Buz goleminin sorunu da orada. Clan Boss'un ve arenanın sorunu da orada arkadaşlar. Yani orada kullanacağımız tüm kalıntılar şu an ejderha yuvasında düşüyor. Şu anki girmiş olduğumuz. Ve buraya da en azından 20. bölüm zaten bu seviye bir hesap için oldukça şahane bir bölümdür. Oradan da güzel kalıntılar düşer. Ve o kalıntılar sayesinde de söylemiş olduğum gibi hesabını ileriye taşır. Şu an için çok fazla bir şey yapamadık bu hesapta ama Ejderha da bence şu şekilde bile ilerleyecek. Bilmiyorum kaçıncı tura kadar gider. Ama şu canlandırmacıyı sadece 60'a atsın. Canlandırmacıya kuşanmış olduğum kalıntıları fulllesin. 19'u çıkar, 20'yi de zorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu kapatalım mı? Video uzun olmasın. Zaten yapması gereken hemen hemen her şeyi anlattık. Vazifelerde ilerliyor. Güzel de ilerlemiş vazifelerde. Kesinlikle bence şey yapmasın, vazifeleri bırakmasın. Çünkü vazifeler hem oyunu öğretiyor, hem oyundan keyif almamızı sağlıyor. Hem de aynı zamanda işin ortasında yargıç alıyorsunuz ki yargıç da hesabı ihya eden bir kahraman, her zaman söylemiş olduğum gibi. O yüzden kesinlikle vazifelerde es geçilmesin. Bu hesap güzel ilerlemiş vazifelerde. Şimdi arkadaşlar geçenlerde de yine bir arkadaşımızla muhabbet ettik bir konu hakkında. İşte Clan Boss takımını mı sordu, Ejderha takımını mı sordu, defans azaltma kullanayım mı diye ve takımına bana gösterdi ve takımın içerisinde atak azaltan bir kahraman yoktu. Sanırım Ejderha yuvasıydı. Yani atak azaltan bir kahramanın faydası inanın tüm bosslarda çok ciddi hasarlar almanızı engelliyor ve bunun için atak azaltma dezavantajı veren bir kahramanınız var ise kesinlikle ve kesinlikle kasın. Defans azaltma olmayabilir boss'ta. Zayıflatma dezavantajı olmayabilir. Bunlar zehir dezavantajı gibi diğer işte dezavantajlar olmayabilir ama şu atak azaltma dezavantajı olmaz ise almış olduğunuz hasar %60 mı %50 daha artıyor hasar. O yüzden kesinlikle atak azaltma şart. Tüm bosslar için söylüyorum. Ölümlü takım yaptıysanız tüm bosslarda her şeyden önce atak azaltma dezavantajı. Şu anki bu hesap şanslı. Söylemiş olduğum gibi iki tane atak azaltan kahramanımız var.
Ve ondan dolayı da sıkıntı yaşamıyor. Evet, süre olarak uzun sürecek. Kale'ın isabeti bile az. Hani bunun isabetini biraz toparlasak zehirlerle falan da hasar vereceğiz. Ama ustalıklar da açık değildir muhtemelen. Yani haliyle bu da artık zamanla olacak şey. Zaten çok fazla bir alternatifimiz yok. Her zindanda bu takımı kullanacağız şu an için yani. <laughs> Evet. Eczacı da güzel bir kahraman yani açıkçası baktığımız zaman kitaplandığında gerçekten de takımını iyi hızlandırıyor. Hele bir de böyle hızını güzel tutturursanız. Canlandırmalarını sanki alan iyileştirmesi yapan bir kahraman gibi hep tüm kahramanlarına, tüm müttefiklerine yetişiyor. Çünkü soğumalar ikişer tur, üçer tur yani A2 ve A3 becerisi. O yüzden Eczacı gerçekten de en iyi destek türü nadir kahraman diyebilirim. Bana göre öyle. Çünkü Eczacı'yı çok kullandım ve hala da kullanıyorum. Vazife geliyor. Yani oyun sonu da olsanız nadir bölümlerini geçin nadir kahramanlarla dediğinde kıyamet kulelerinde Eczacı orada işimi çözüyor arkadaşlar. Evet, bu sefer sağlam hasar aldık. Evet, canlandırmacıya inanın şu an bu performansı beklemiyordum. Çünkü HP'si çok düşüktü ama atak azaltmanın sayesinde almış olduğu hasar düşüyor. Ve kendisi de Melga'ydı bu kahramanımızın adı. Kendisi de müttefiklerine de kendisine de sürekli iyileşme verdiği için takımı her şekilde koruyor arkadaşlar. Bunu 60'a atsın her şekilde. 60'a attığında inanın birçok sıkıntısı çözülecek. Ki bunu da yakın zamanda her şeyden önce 60'a atmasını tavsiye ederiz. Bekleyelim mi? Yani uzun sürdü, 7 dakika. Şu an zaten bu seviyede bir hesabın dakikaya süreye bakmaması gerekiyor. Yani zindanlara geçsin de isterse 10 dakika, isterse 15 dakika, isterse yarım saat sürsün. Ama sonuç itibariyle en azından 20. bölümlere geçsin yani. O yüzden odaklanacağımız şey hız değil, süre değil, geçebilmek ve süreyi de tabii ki hesap 20. bölümlere alıştıktan sonra, güzel kalıntılar toplandıktan sonra, güzel kahramanlar çıkartıldıktan sonra artık o 10 dakikayı 5 dakikaya, 5 dakikayı 3 dakikaya, 3 dakikayı 2 dakikaya, 1 dakikaya diye düşüreceğiz arkadaşlar. Ama o bu aşamada, bu seviyede değil yani. Evet. Bilmiyorum bu bölümü geçmeye uğraşmış mıydı? Muhtemelen geçmeye uğraştıysa da geçememiştir. Çünkü bir önceki takımı zaten girmiş olduğu takımda bir canlandırmacı yoktu. Ve aynı zamanda benim hesaba girdiğimdeki kalıntılar kötüydü. Şimdi biraz daha kahramanların kalıntılarını düzelttik. Atak kırıcımızın isabetini arttırdık. Kahramanımızın eczacının hızını arttırdık. Kale'ın kritik oranlı demecini arttırdık. Vuruş hasarlarını vesaire. Ondan dolayı da artık rahatladı bir tık, böyle bir nebze. Bir nebze arkadaşlar.
Evet. Yapması gereken şu an öncelikli olarak şu canlandırmacısını kasıp kalıntılarını 16'ya atsın bunun. Zaten güzel kalıntılar, 5-6 yıldızlı kalıntılar kuşandık ona. Onu direkt 60'a atsın. Kitap varsa epik kitap ile, efsanevi kitap değil arkadaşlar. Epik kitap ile kitaplasın. Sonrasında zaten her şey çorap söküğü gibi gelecektir. Güzel, başarılı. Şu an 16'yı 17'yi geçemez ama Melga'yı 60'a attığında 17'yi de geçer, 18'i de geçer arkadaşlar. 19'da da zorlar, 20'yi de zorlar yani. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım bu seviye arkadaşlar için yararlı bir video olmuştur. Çünkü düşük seviye hesaplar her zaman sıkıntılı hesaplar. Sıkıntısı, derdi, tasası bitmez. O yüzden onlara da yararlı olacağını düşünüyorum bu videonun. Vazifelere de baktığımızda gerçekten de 45 günde iyi ilerlemiş arkadaşımız, çalışıyor vazifelerde. Yargıca da çok az kalmış. Devam etsin. Asıl zorlayacak vazifeler bundan sonra ama devam etsin arkadaşlar. Bir şekilde o vazifeler de geçecektir. Bu azimle, bu hırsla devam ettiği sürece ilerleyecektir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki takipçi hesabı inceleme videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.